Yıllarca mobil oyunlar şöyle olmalı, böyle olmalı diye ağladım. Sonunda isteklerim kabul olacak galiba. En azından birazı. Bildiğiniz gibi Ubisoft yeni Assassin's Creed oyunlarını duyurdu. Benim için bunda şaşılacak bir şey yok. Adamlar yıllardır zaten çıkarıyor. Ama dediler ki Assassin's Creed Mobile geliyor. İşte dostlar, işte büyük haber bu. Codename Jade ismiyle geliştirilen oyun açık dünya ve R P G özelliklerine sahip olacakmış. Yani karakterimizi yaratmak mümkün olacak ve Çin topraklarında geçen bir oyun bizi bekliyor. Buraya kadar her şey ne kadar güzel geliyor. Yeni Assassin's Creed oyunları üstelik mobile geliyor. Açık dünya olacak, Çin'de geçecek, R P G olacak falan filan. Ama zannediyorsanız ki bu oyun hikaye odaklı, ana görevleri, yan görevleri olacak, avucunuzu yalarsınız dostlar. Bu bildiğiniz Diablo Immortal gibi para söğüşleme oyunu olacak. Yani benim çok umurumda değil. Kaliteli bir yapım ortaya sunsunlar, parayı istesinler. Ama standart dümdüz mobilde gördüğümüz açık dünyalar gibi olursa, ki yüksek ihtimal öyle olacak, o zaman gömerim. Tabi şimdi bunun hakkında konuşmak için erken, henüz sadece bir tane trailer yayınlandı ve yüksek ihtimal online olacaksa bile betalarını en erken iki bin yirmi üç sonu gibi görürüz. O yüzden kendimi biraz soğutacağım ve iki bin yirmi üç yılında çıkması neredeyse kesinleşmiş sekiz oyuna göz atacağız. Biraz Assassin's Creed Mobile beni gazladı, onunla başladım. Ama diğer oyunlarda önemli, çayınızı kahvenizi alın dostlar, başlıyoruz. Hemen Project elli altıdan başlayalım. Dostlar, gördüğünüz gibi henüz tam bir ismi bile yok. Teknik test olarak yayınlandı ve şu anda sanırsam sunucuları kapalı. NetEase Games etiketiyle geliştirilen bir oyun ve yine hayatta kalma oyunu. Aslında kıyamet sonrası açık dünya rol yapma oyunu ama işin özünde hayatta kalmaya çalışıyoruz. Oyun hakkında net bir açıklama, net bir haber yok. Oynadığım ve gördüğüm kadarıyla üçüncü şahıs bakış açısıyla oynanan bir shooter. Burada bir parantez açacağım. Yahu neden sürekli hayatta kalma oyunu çıkıyor? Gerçekten çıldıracağım abi. Büyük bir firma bir şey atsın ortaya, hemen sonra benzeri oyunlarıyla ortalık doluyor. Tencent Undawn'ı çıkartacağım dedi. NetEase ben de Fading City yapıyorum o zaman dedi. Sonra New World siz yapıyorsanız ben de yaparım, alın size Earth Revival dedi. Sonra Once Human, Project elli altı, Dead for Returns gibi gibi. Ve hayır, bunların hepsi mükemmel bir işleyiş, hikaye barındıran oyunlar da değil. Klasik online multiplayer. Tamam, hepsi mobil cihazları bir üst seviyeye taşıyor ama özünde aynı mantığa sahip. Harbi diyorum, bu durum sizi de baymadı mı? Beni baydı, ben artık single oyunlar istiyorum. Max co-op olsun. Neyse, sakinim. Project elli altıya dönecek olursak etkileyici dinamiklerinin olduğunu siz de görebilirsiniz dostlar ve bu oyunu iki bin yirmi üçten önce beklemeyin. İkinci oyunumuz Zenless Zone Zero olsun dostlar. Şayet bu da konuşulması gereken bir yapım. Çünkü Hoyoverse yani Genshin Impact ve Honkai Impact oyunlarının yapımcısı çıkartacak, eski adıyla MiHoYo firması. Aksiyon R P G türünde olması planlanıyor ve ilk etapta online bir oynanışa sahip olmayacak. Multiplayer olur dostlar ama tamamen online olmaz. Mesela muadil olarak şu an mobilde oynayabildiğimiz My Hero Academy The Strongest Hero'yu gösterebilirim. Gacha olmazsa dilimi keserim.
yüzde yüz olacak. Asyalılar gacha koymazsa vatanlarına ihanet etmiş oluyorlar. O yüzden mutlaka olacak. Gördüğünüz gibi grafikler tatlı, oynanış akıyor ama bu oyun bence böyle dövüş R P G kafasında gibi duruyor. Farklı yeteneklere ve animasyonlara sahip kahramanlar ve gruplarından birini seçeceğiz. Geliştirme mantığıyla ana görevleri tamamladıktan sonra belki P V P çatışmalar daha ön planda olur. Baya bir beta sürecinden geçti. Ortalıkta çok fazla gameplay videosu var. Anime oyunlarını sevenler beklesin, sevmeyenler hiç boşuna vakit harcamasın dostlar. iki bin yirmi üç yılı da bu oyunu oynayacağımız yıl. Ve Once Human, kulağını çınlattığımız açık dünya hayatta kalma, rol yapma, shooter oyunu. NetEase Games bu oyunun üzerinde çok duruyor dostlar. Daha çıkmadan güzel reklam çalışması yapıldı. Bilgisayar ve mobil çapraz platform olacak ama işin içerisine konsol oyuncuları da girebilir. Doğrudan NetEase Games global etiketine sahip olduğu için merak etmeyin, Avrupa ve Amerika gibi bölgelerde de çıkacak. Şimdi Earth Revival, Undawn gibi benzeri oyunları aklınıza getirin. Getirdiniz mi? İşte Once Human bu oyunların hepsinin önüne geçme potansiyeli olan bir oyun. Çünkü P V E ve P V P gösterildiği kadarıyla gerçekten olması gerektiği gibi ve bu zamana kadar alışık olduğumuz hayatta kalma oyunlarının yetenek sisteminden çok daha gelişmiş bir yetenek sistemi var. Yani rol yapma unsurları fazla. Ekim, Kasım, Aralık bu üç aydan birinde kapalı beta sürecine girecek. on yedi Ekim olabilir, tam aklımda değil dostlar ama net çıkış tarihi iki bin yirmi üç, emin olabilirsiniz. Dördüncü oyunumuz Project Evo. Bu yapımda iki bin yirmi üç yılında çıkması kesin gibi. Çünkü henüz adam akıllı geniş çaplı bir kapalı beta ya da bir açık beta düzenlemediler. Bu oyunun hit olacağını düşünüyorum. Neden mi? Çünkü Rust'a çok benziyor. Hatta aynısı bile denilebilir. Onun haricinde Unreal Engine beş kullanılarak geliştiriliyor. Ama bu durum grafiklerine çok yansımıyor dostlar, haberiniz olsun. Adamlar sadece hile koruma özelliği için kullanmışlar. Ve Project Evo sadece mobil için gelecek. Yani P C tarafı olmayacak. Bakın bu konu mükemmel bence. Sadece mobil olması her türlü daha iyi ve bu piyasa için daha güzel. Emülatörde direkt ban sebebi dostlar, haberiniz olsun, kenara bir yere not alın, sonra üzülmeyin. Abi kardeşim sen Rust dedin ama biz onu bilmiyoruz diyenler varsa dostlar kısaca bahsedeyim, yine bir hayatta kalma oyunu ve online. Belli başlı kişi sayısını ev sahipliği yapan sunucularda kendi yapınızı inşa edip malzemeler toplayarak hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Arkadaşlarınızla başkalarının evlerine baskına gidip yağmalama yapabilirsiniz ve tabii ki onlar da sizinkine gelebilir. Yani oldukça zevkli bir ortam bizi bekliyor ve oyunun Türkçe olmayacağı da kesin gibi. Son olarak bu kötü haberi de size aktarayım. Hemen sıradaki oyuna geçelim. Naraka Blade Point her ne kadar beni heyecanlandırsa da Türkler bu tarz oyunları pek sevmiyor. Seviyorum demeyin dostlar, yalan söylemeyin. Seven üç beş kişiyiz. Biz P U B G gibi oyunları seviyoruz. Lütfen kendimizi kandırmayalım. Eğer gerçekten sevsek mobilde de P C'de de benzeri oyunlar var. Onlar popüler Olurdu. Naraka'nın kendi P C versiyonu bile T R'de popüler değil. Ama işte mobilde durum farklı olabilir çünkü mobil için gelişmiş ve kayda değer bir oyun. Naraka Blade Point belki bilenleriniz vardır, altmış kişi kapasiteli bir Battle Royale deneyimi sunuyor. Yakın dövüş ve kısmen yetenek odaklı olsa da atıcı silahlar da var dostlar. Hafif uzak doğu esintileri var ama bence atmosfer tatlı. Henüz kayda değer bir beta süreci olmadı ve sadece resmi bir trailer var. iki bin yirmi üç sonlarına doğru tam sürüm olarak çıkar, ortalarında falan betalarını oynarız. Gerçekten bekleyenler, sevenler varsa yorumlara yazsın, sayımızı bilelim. Altıncı oyunumuz The Division Resurgence. Tom Clancy The Division serisinin mobile uyarlaması. İlk Division'un çok oyunculu modu vardı ama ikinci Division oyunu M M O olarak geçiyor. Ve tahmin edin The Division Resurgence'da M M O olacak. Yani M M O T P S. P V E olacak, P V P olacak, karakterimizi geliştireceğiz, seviye atlatacağız gibi gibi. Yalnız Division Enis abiden dolayı aklımda hep dokuz yüz saat oynanır mı olarak kalmış. Mobilde bunu test edeceğiz. Kusura bakma Enis abim ama biz mobil oyuncular bu tarz oyunları hep görmüyoruz. İster istemez heyecanlanıyoruz. Neyse, bu oyun kesin olarak iki bin yirmi üçte çıkacak dostlar. Fark ettiyseniz videonun başında konuştuğumuz Assassin's Creed Codename Jade de açık dünya karakter geliştirmeli ve o da Ubisoft yapımı. Yani firmalar mobil oyun sektörünün kokusunu aldıkça bu tarafa oyunlar yapmaya devam edecek. Diablo Immortal ile kazançlar mükemmel olunca Activision Blizzard çıldırdı ve geçen açıklanan verilere göre adamların alt firması King'den kazandıkları para P C ve konsol oyunlarının toplamından kazandıkları paradan daha fazla. Yani Activision Blizzard, Ubisoft, Electronic Arts gibi büyük büyük firmalar önümüzdeki yıllarda daha çok mobil oyunlar çıkartacak. Yedinci oyunumuz Dead for Returns de bir hayatta kalma ve atıcı oyunu. Online olarak değil, çok oyunculu olarak oynanacak. Yani ana hikayenin yanı sıra ekip halinde girmeye çalıştığımız zaman lobi tarzı bizi karşılayacak gibi. P V P olacak, hatta P V E ve P V P'nin bir arada bulunduğu modlar da bulunacak dostlar. Peki Serdar kardeş, bu oyunu bu listedeki diğer hayatta kalma oyunlarından ayıran en büyük özellik ne? Hayatta kalma, hayatta kalma diye diye içimizi baydın diyebilirsiniz dostlar. Ben de bu durumdan rahatsızım ama gelin anlatayım size. Dead for Returns azıcık Days Gone'a, azıcık Left four Dead'e benziyor. İçerisinde zombiler var ve bu zombiler normal ve tehlikeliler olarak ayrılıyor. Yani aynı Left four Dead'de olduğu gibi büyük büyük zorlayıcı zombilerle de uğraşabilirsiniz. Single oynanış dinamiklerinin yanı sıra arkadaşlarınızla oynamanın daha eğlenceli olacağı bir oyun ki grafikleri de silah atış hissiyatı da çok güzel. iki bin yirmi üçte çıkacak dostlar. Başlarında betalarını oynayacağız, sonra ortasına doğru tahminen tam sürüm oynarız. Ama bu yıl beklemeyin. Bu arada neden beklemeyin diyorum? Normalde oyun bu yılın ilk yarısında çıkacaktı. Henüz ses seda yok. iki bin yirmi üçe ertelendi. Son olarak Itoria Restart'ta konuşmamız gereken oyunlardan biri. Çünkü benim favori firmam X T Entertainment tarafından yapılıyor. İlk olarak neden favori firmam bunu açıklayayım dostlar. Çünkü bence çok güzel oyunları var. Flash Party, T üç Arena, To The Moon, Sausage Man, Rota Ino gibi gibi. Daha da parmağının dokunduğu birçok oyun var. Şimdi T üç Arena dedim. Son zamanlarda kanalda T üç Arena'yı önerdiğim için kıl olan bir tayfa var.
Dostlar sizi anlıyorum ama bu kanal benim olduğu sürece ve size farklı içerikler arasında bir iki tane sevdiğim oyunu önermeyeceksem ne anladım ben bu işten? Yani oyun güzel ki öneriyoruz. App Store'da var, Google Play'de olmaması bir şey değiştirmez. Çünkü TapTap üzerinden indirebilirsiniz. TapTap korkunç bir uygulama değil dostlar. İşte bu oyunları yapan X D Entertainment'ın uygulaması. Yani bazen çok saçma yorumlar okuyorum. Kendim için değil, bu yorumları yazan ve onlara katılanlara üzülüyorum. Lütfen biraz renklerin ve zevklerin farklı olabileceğini anlamaya çalışın. Neyse, Itoria'ya dönecek olursak P C versiyonu bulunacak dostlar. Hatta Steam sayfası açıldı bile. R P G, strateji ve macera etiketine sahip. Aksiyon yazmıyor ve bu durum beni üzüyor dostlar. Çünkü sıra tabanlı bir oyun olacak. Abi bir türlü sıra tabanlı oyunlara ısınamıyorum. Ne yaparsam yapayım aksiyon R P G oyunları daha güzel geliyor. Sevdiğim yapımlar var. Umarım Itoria'yı da severim. Sizce sıra tabanlı oyunlar mı yoksa aksiyon tabanlı oyunlar mı? Bu arada açık dünya olacak. Yani lobi mantığında değil. Az daha kalsın söylemeyi unutuyordum. Ufak bir değerlendirme yapalım. Çıldırırsam şimdiden özür dilerim. Listeye bakıyoruz. Project elli altı, Once Human, Project Evo, Dead for Returns, hayatta kalma oyunları. Hepsi online multiplayer hayatta kalma oyunları. Ve bu tür artık beni baydı. Project Evo'yu bir kenara alacak olursak diğerlerinde mantık hep aynı. Sadece oynanış dinamikleri ve bazı içerikleri farklı. Yahu bir de neredeyse hepsi Asya merkezli oyunlar. Ulan bu Avrupalılar, Amerikalılar bilgisayar oyunu ve hyper casual mobil oyunlardan başka bir şey bilmez mi? Mobil oyun sektörü dediğin zaman şu an Tencent ve NetEase Games. Bu iki şirket virüs gibi yayılıyor. Bence acilen farklı şirketlerde farklı şeyler sunmak zorunda. Başka türlü birkaç yıl daha aynı şeyleri görüp duracağız. Para koparmak için sürekli online yapımlar sunan firmalar, hyper casual çöplüğü gibi gibi. Benim için en değerlisi yorumlarınız dostlar. Lütfen bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorumlara yazın ve buna benzer videoların daha sık gelmesi için beğenmeniz yeterli. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.